Fenerbahçelisi de istiyor, Galatasaraylısı da peşinde. Transferde kıyamet kopuyor. Hakan Çalhanoğlu geliyor mu? Peki ama bu adam kime giderse ne katar, neleri katamaz? Sadece geçmişine değil bugününe de bakıyoruz. Hazırsanız başlıyoruz. 1. Bölüm. Hakan Çalhanoğlu kimdir? Hakan Çalhanoğlu. Almanya doğumlu ama yüreği Türk. Frikik deyince akla gelen ilk isimlerden. Futbol Almanya'da Karlsruhe altyapısında başladı. Genç yaşta yeteneği fark edildi. 2013'te Hamburg formasıyla Bundesliga sahnesine adım attı. Ama patlamayı 2014'te Bayer Leverkusen'e transfer olunca yaptı. Frikikten attığı goller, orta sahadan yaptığı sihirli vuruşlar. O dönem Avrupa'nın en teknik orta sahalarından biri olarak gösteriliyordu. 2017'de 23 yaşındayken Serie A devi Milan'a transfer oldu. Orada 4 sezon forma giydi. Ama Milan'ın yeniden yapılanma dönemine denk geldi. Ondan dolayı tam anlamıyla parlayamadı. Yine de asistleriyle ve oyun kurma becerisiyle takımın en önemli oyuncularından biri oldu. Ve 2021 büyük olay. Sözleşmesi bitince Milan'ın ezeli rakibi Inter'e bedavaya geçti. Kimileri hain dedi, kimileri kral. Ama Hakan cevapları her zaman sahada verdi. Inter formasıyla hem Serie A şampiyonluğu yaşadı hem de Şampiyonlar Ligi'nde final oynadı. Brozovic'in yerini aldı, takımı yönetmeye başladı. Şu an ise Inter'in beyni, duran topların ustası ve takımın vazgeçilmezi. Milli takımda da 80 üstünde maça çıktı. 20'ye yakın gol attı. Kimi zaman tartışıldı ama son yıllarda sahada ağırlığını koymaya başladı. İkinci bölüm. Hakan Çalhanoğlu son sezonda neler yaptı? Geçen sezon Hakan Inter'in orta sahasında fırtına gibi esti. İtalya Ligi'nde toplam 29 maçta 5 gol ve 6 asist yaptı. Bu rakam bir oyun kurucu için harika bir sayı. Pas yüzdesi %90'ın üstündeydi. Maç başına 2.2 kilit pas ortalamasıyla orta sahayı domine etti. Şutlarında da isabeti boldu. 18 şutta 11 isabet, yani %61 şut isabeti yakaladı. Penaltılarda nispeten stabil kaldı. Ama penaltı konusunda ne kadar usta olduğunu biliyoruz. Şampiyonlar Ligi'nde ise tam anlamıyla sahneye çıktı. 4 gol. Özellikle Barcelona'ya attığı penaltı yarı finalde turu getirdi. Böylece Şampiyonlar Ligi finaline çıkan ilk Türk isimlerden biri oldu. Takım olarak ligde çok net bir performans sergilediler. Inter yine çok güçlüydü. Hakan da hem defansif hem ofansif anlamda oyunun beyni oldu. Pas dağıtımda, oyun temposunu ayarlamada Inter'e yön verdi. Avrupa sahnesinde final oynadılar. Ama şampiyonluk gidince sezonu kupasız kapatıp tartışmalar çıktı. Lautaro'nun sözleri sonrası Hakan sosyal medyada net şekilde duruş gösterdi. Kaslarındaki sakatlık nedeniyle bazı maçlarda forma giyemediğini, sadık olduğunu vurguladı. Ve hiçbir zaman ihanet etmedim mesajını paylaştı. Ve bu olay çok yakın tarihte gerçekleşti. 3. bölüm. Hakan Çalhanoğlu gideceği takıma neler katar? Bu adam sahaya çıkınca sadece top oynamıyor. Oyunu yönetiyor. İster 6 numara, ister 8. Fark etmez. Pas kalitesi, oyun görüşü, sahadaki ağırlığı. Resmen takımın beyni gibi. Set oyunu oynayan, topa sahip olmak isteyen bir takımsanız Hakan tam size göre. Duran toplarda zaten başka bir seviyede. Köşe vuruşu, frikik, penaltı ne varsa onun ayağında bitiyor. Kaleciyseniz dua edeceksiniz. Bu yönüyle maçın kaderini değiştirebilen özel adamlardan biri. İş ahlakı yüksek, egosu düşük. Ne zaman çağırırsan zorda. İşini yapar, sesini çıkarmaz. Takımın içinde liderlik rolünü de üstlenebiliyor. Keza milli takımımızda olduğu gibi. Ama gel gelelim her oyuncunun eksisi var. Pres altında zaman zaman zorlanıyor. Çünkü fiziksel olarak çok güçlü değil. Özellikle tempolu liglerde bu dikkat çekiyor. Bir de bazı maçlarda fazla garantici oynadığı olabiliyor. Risk almadığı zamanlar oluyor. İzlerken bas oğlum ileriye diye bağırtabiliyor. Hakan Çalhanoğlu'nun transferi henüz netleşmedi. Ama bir gerçek var. Hangi takıma giderse gitsin onun adı sahada konuşulacak. Frikikleri, pasları, zekası. Ama beklentiyi fazla yükselten yanar. Unutmayın, bu adam Messi değil. Ama yanında doğru oyuncular olursa şampiyonluk gelir. Peki Hakan Çalhanoğlu sizce hangi takıma gider? Hangi takıma daha çok faydalı olur? Değerli izleyicilerimiz, Kim Bu Topçu Hakan Çalhanoğlu videosunu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye dek hoşça kalın.